Evet arkadaşlar, sekizinci sınıf öğrencilerim beni dinliyor. Matematikte dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler kalmıştı. Yani üçgenlerde en son eşlik ve benzerlik yaptık. Eşlik ve benzerlikten sonra bir konu yok. Dönüşüm geometrisine geçecektik. Şimdi dönüşüm geometrisine başlayalım. Şimdi dönüşüm geometrisinde öteleme ilk konu başlığımız. Ötelemede arkadaşlar önceki yıllarda gördüğümüzün dışında hiçbir konu yok. Öteleme göreceğiz, yansıma göreceğiz, döndürme yok. Müfredattan kalktı. Öteleme, yansıma. Daha sonra koordinat sisteminde noktayı, işte kurbağayı, L harfini öteleme, yansıma yaptıracağız. Desen oluşturacağız. Bu şekilde bir on on beş dakikalık bir videomuz olacak. Şimdi ötelemeye başlayalım. Arkadaşlar öteleme, önce tanımdan başlayalım. Bir noktanın doğru parçasının ya da şeklin belirli bir yön ve doğrultuda yer değiştirmesine öteleme denir. Yani ötelemede sen yolda gidiyormuşsun gibi noktayı yalnızca ya ileriye götürüyorsun, ya geriye götürüyorsun, ya yukarıya götürüyorsun ya da aşağı. Nokta yine ne arkadaşlar? Nokta. Görüntü değişmiyor. Sadece ne değişiyor arkadaşlar? Yeri değişiyor. Bakalım bir A noktasını üç birim sağa ötelersek. Evet, üç tane birim gideceğiz. bir, iki, üç. Yeni A noktamız. Evet, örneğin A noktasını üç birim sağa götüreceğiz. Bakıyoruz bir, iki, üç. A noktası yine A noktası. Bak hiçbir şey değişmedi. Ve iki birim aşağıya. bir, iki. Bu bizim artık yeni A noktamız. Öteleme işlemini bitirdik. Aslında sanki bir çaprazdan yol gittik arkadaşlar. Örneğin buraya bakalım. Evet, K L'yi üç birim, silelim burayı. Evet, K L'yi üç birim yukarı, dört birim sola ötele. İlla nokta ötelemek zorunda değiliz arkadaşlar. Nokta dışında da şekilleri öteleyebiliriz. Şimdi şekli nasıl öteleyeceğiz? Bakalım. Uç noktaları kullanacağız. üç birim yukarı. K'yı da yukarı çıkarıyorum. bir, iki, üç. Bu yeni K. L'yi de üç birim. bir, iki, üç. Evet. Bu sadece yukarıya ötelenmiş bir K L. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bir de sola öteleyeceğiz. Bakın sadece yukarıya öteledik. Şimdi sola öteliyoruz. K'ya da dört sol alıyorum. bir, iki, üç, dört.
L'yi de dört sola alıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir şey değişti mi? Hayır. Neydi? üçe iki. Yine üçe iki arkadaşlar. K ve L'yi ne yaptık? Öteledik. Tekrar edelim. Sadece nokta değil, şekil, doğru, hayvan resmi, kendi resminiz, bir obje, her şeyi yukarı aşağı sağa sola öteleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Evet. Koordinat sisteminde size en çok öteleme ve yansıma sorulacak arkadaşlar. Şimdi size verilen bir şekli diyor ki bize beş birim sağa ve dört birim aşağıya öteleyelim. beş birim sağa ötelemek için bütün noktaları buraya gidip beş saymayacağız arkadaşlar. Bütün noktaları beş sağ, bütün noktaları dört aşağı alacağız. Mesela D'den başlayalım. beş sağa gidelim. bir, iki, üç, dört, beş gittik. Bir de dört aşağıya inelim. bir, iki, üç, dört. O zaman burası D'nin yeni yeri. Eğer uç noktaları taşırsanız şekil oluşacak zaten. Şimdi C'yi götürelim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir, iki, üç ve dört. Burası da ne oldu bizim için? C oldu. Devam ediyoruz. Şimdi A'yı götüreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Burası da bizim için A oldu. Devam ediyoruz. B'yi bir, iki, üç, dört, beş ve bir, iki, üç, dört. Ne oldu arkadaşlar? Ana hatlarıyla çizersek şeklin aynısını elde ettik. O zaman ötelemede ister koordinat sisteminde yap, ister izometrik kağıtta yap, noktalı kağıtta yap. Şeklin ötelenmesi sonucu oluşan yeni şekil ilk şekille aynı. Şimdi biraz eksenlerle ilgili konuşursak, X ekseninde iki birim sola, Y ekseninde üç birim yukarı. Bu ne demek? X ekseninde iki birim sola. X ekseni üzerinde diyorsa, yani zaten X ekseni nasıl çalışır arkadaşlar? Yatay çalışır. X ekseninde iki birim sola öteleyelim. Yani diyor ki yukarı aşağı kaçırma. Sanki bu bir şiş, şişe bir et batırmışız. Bu tarafa doğru ne yapacağız? Çekeceğiz. Evet, çekelim şimdi iki birim sola. N'yi aldık? bir, iki. Burası bizim için N. Evet, K'yı aldık. bir, iki. Daha sonra L'yi aldık. bir, iki. Şöyle. M'yi aldık. bir, iki. Bir de diyor ki bize Bu bizim sadece sola ötelenmiş halimiz. Sanki geriye doğru çekmişiz. Bize diyor ki üç birim yukarı. Şimdi her şeyi üç birim yukarı götüreceğiz. bir, iki, üç. M. N üç birim? bir, iki, üç. N üssü diyelim en son hali olduğunu göstermek için K'yı bir, iki, üç. K yaptık. En sonunda L'yi bir, iki, üç. Evet, biraz karışık gibi gözüküyor ama hiç karışık değil. Şimdi bunu yeşille çizeceğim. Üssü yazdıklarımı birleştireceğim arkadaşlar. Yani M üstünden N üstüne, N üstünden K üstüne, K üstünden kime almadık? Bakalım. N, K, M, L'yi almamışız arkadaşlar. bir, iki, üç. Aa, burayla aynı yere denk geldi. Olabilir. Bu şekilde yaptık. Baktığımızda şekli önce sola aldık, sonra ne yaptık? Yukarıya aldık. Bunlar çizim işlemleri. Evet. Evet. Şimdi koordinat sisteminde çizim yapmadan nasıl öteleme yaparız arkadaşlar? Derdimiz bu. Şimdi sana koordinat sisteminde bir nokta verdi. Sen bunu koordinatta çizmeden tahmin edeceksin. Şimdi biz sağa gittiğimizde noktanın x değeri ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Eğer sen bir noktayı sağa götürüyorsan senin x değerin artar. Aşağı indirirsen ne art azalır arkadaşlar? Sağda x artıyor. Aşağı gidiyorsak y ne olacak? Azalacak. Bu artık hani sizin oturtmanız gereken bir mantık. Sen ilk noktamız x, ikinci noktamız y. Sağa iki gidiyorsan eksi üçü iki birim sağa götürürsen ne olacak? Eksi üçü iki arttıralım arkadaşlar. Eksi bire. Evet. Y'yi de üç birim aşağı. Aşağı gidiyorsak ne olacak? Azalacak. Eksi yediyi üç birim azaltalım. Ne olur? Eksi on olur. Bak ne yaptık? Sağa gittiğimiz için arttırdık. Eksi üçten eksi bir oldu. Aşağı indirdiğimiz için azalttık. Eksi yediden ne oldu? Eksi on oldu. Evet, devam edelim. Şöyle. Diyor ki sıfıra beş noktasını ne yaparsak eksi üç olur. Şimdi sıfır eksi üç olmuş. Sağa mı gideriz, sola mı gideriz? Evet. Azaldıysa arkadaşlar ne diyeceğiz? Kalemimiz yazmıyordu, unuttuk. Evet.
üç birim azaldığı için sola. Bakıyoruz beş ne olmuş? Sıfıra dönüşmüş. Artmış mı azalmış mı? Azalmış. O zaman beşi sıfır yaptıysak beş birim nereye gitmişiz arkadaşlar? Aşağıya. Evet. Sıfırdan sıfır neye dönüşmüş? Eksi üçe. beş neye dönüşmüş? Sıfıra. Evet. Şimdi tersten bakacağız. beş birim sola gidince eksi on olmuşsa o zaman eskiden neymiş? beş azalmış. beş azalınca eksi onsa kendisi eskiden nedir arkadaşlar? Evet. Eksi beştir. üç birim yukarı çıkmışız. Yukarı çıkmak arttırıyordu. Evet. Sola gitmek azaltıyordu. Yukarı çıkmak arttırıyordu. Kimi azaltıyor? X'i. Kimi arttırıyor? Y'yi. Eğer üç birim artmış halimiz eksi yedi ise demek ki daha da eksiymiş eskiden, değil mi? üç arttığında eksi yedi ise kendisi arkadaşlar nedir? Eksi ondur diyeceğiz. Evet. Son sorumuza bakalım. sekize eksi bir. sekiz birim aşağı ineceğiz. Aşağı inmek kimi azaltır? Kesinlikle aşağı indiğimizde denizin, de, denizin derinlerine indiğimizde yerden değil mi eksilere inersiniz. sekiz birim aşağı gitmek arkadaşlar kimi azaltacak? Hayır arkadaşlar, hepiniz ilk söylediği için x'i azaltacaktınız ama eksi biri azaltacağız. Eksi biri sekiz birim azaltırsak ne olur? Ne yazacağız? Eksi bir azaltırsak sekize eksi dokuz olacak. Evet, iki birim sağa gidersek sekiz. Sağa gittikçe artıyordu. iki birim arttırırsak ne olacak? on olacak. Yani bizim yeni D noktamız bizim için on. Bu da yeni A noktamızdı. Tekrar edelim. Yukarı çıkarsak Y artar. Aşağı inersek Y azalır. Sağa gidersek X artar. Sola gidersek X azalır gençler. Evet arkadaşlar, yansımadayız. Ötelemede şekil değişmiyordu. Yalnızca sağ sol yukarı aşağı öteliyorduk. Yansımada ise yansıma fen dersinde biliyorsunuz düzlem aynalarda görüntü aynaya göre cismin simetriydi. Yani yansıma demek simetriyle almak demek. Simetri cisim ve cismin görüntüsünün ayna ekseninde katlandığında birbiriyle çakışacak biçimde üst üste gelmesi. Yani alacağız bu A B'yi, katlayacağız. Alacağız bu M'yi arkadaşlar, aşağıya Katlayacağız. Yansımada şekil ile görüntüsü üzerinde birbirine karşılık gelen noktalar simetri doğrusuna dik ve aralarındaki uzaklık eşittir. Şekil, ana şeklimiz yansıma sonucu oluşturan görüntüsüne eşit. Ne demek istedik? Bir sürü şey okuduk. Gelin uygulayalım. Arkadaşlar, yansıtıyorsanız bir aynada görüntüsünü alıyorsunuzdur. Bu bizim için simetri doğrusu. Simetri doğrusuna eşit uzaklık alacağız. Bakıyoruz A kaç birim? bir, iki, üç, dört. O zaman sen de buradan dört birim alacaksın. bir, iki, üç, dört. O zaman yeni A noktamız burası. B'ye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yeni B noktamız da burası. Birleştiriyoruz. Gerçekten de arkadaşlar burası buraya da eşit. Bunları katladığımızda ne oluyor? Üst üste geliyor. Bak, ötelemede şekil değişmiyordu ama yansımada şekil değişiyor arkadaşlar. Burada sağa yatıktı, şimdi sola yatık. Ha, yine doğru ama doğrultusu değişik. Evet, M'yi nasıl alacağız? Buraya M yazmayacağız arkadaşlar. Katladığımızda aşağı gelecek şekilde. Bunun buraya göre uzaklığı kaç birim? bir. O zaman biz de bir birim çizeceğiz. M. Buraya bakıyoruz. Bir birim. Aşağı aldık. Buraya bakıyoruz. Bir birim. Sonra uç noktalar kaç birim? bir, iki, üç. O zaman bir, iki, üç. Burayı almıştık zaten. Tekrar burayı alsak üç birim, yani şöyle bir şeklimiz olacak. Galiba anladık. Simetri doğrumuz yine yansıma, bildiğiniz gibi yansıma. Evet, görüntümüz eş, katladığımızda üzerine gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi yansımayı herhangi doğruya göre yaptık. Bir de koordinat sisteminde yapalım. Bunu koordinat sistemini anlatırken yapmıştık aslında. Bir nokta, elimizde nokta. Bakalım bir, iki, üç, dört. Evet, noktamız dörde bir, iki, üç arkadaşlar. dörde üç bir A noktası var. Eğer x eksenine göre yansımasını almak istiyorsanız ne olacak? Yukarıdaysa x'e göre katlayacaksın. Yani nereye düşecek? Aşağı düşecek. Kaç birim uzaklıkta? bir, iki, üç. O zaman biz de bir, iki, üç birim aşağıya alıyoruz ve A üssü. Bakıyorum bu A üssüne. X'i hala ne arkadaşlar? dört. Peki y'si kaç? Artık aşağı indiğimiz için eksi üç. O zaman x eksenine göre simetri aldığımızda kim değişir? Y değişir. Eğer y eksenine göre simetri alsaydık bir, iki, üç, dört birim, bir, iki, üç, dört birim. Burası Ne oldu artık? dört mü burası? Hayır arkadaşlar. Eksi dörde üç. O zaman y eksenine göre simetri aldığımızda kim değişiyor? X değişir. Bu kuralımız. Hatta ben size şunu da anlatmıştım ekstra. Orijine göre simetri alırsak çapraz gidiyorduk. Yani hem x'e göre hem y'ye göre simetri almaktı. O zaman bu kaç olacak arkadaşlar? Bakıyoruz eksi dörde eksi üç. O zaman biz de ekleyelim. Orijine göre simetri ya da yansıma alırsak bir A noktasının ne olacakmış arkadaşlar? X ve Y değişir diyeceğiz. Gelelim bu tarafa. X ve Y'ye göre yansımalarını çizelim diyoruz. Evet. Nasıl yansıtacağız? Önce kime göre alalım? Y'ye göre alalım. Kaç birim? iki. iki birim götürdük. Sonra K'ya bakıyoruz. üç birim. üç birim götürdük. L'ye bakıyoruz. beş birim. Biz de beş birim götürdük. Aynısını çiziyoruz. Bu kime göre yansıması? Nereden katlıyorum? Y'ye göre. Bir de X'e göre alalım. Yukarıya götürdük. Evet, bir birim. üç birim götürdük. dört birim götüreceğiz. Evet. Şimdi bakıyoruz. Hem X'e göre aldık hem Y'ye göre. Sanki çapraza doğru bakın. Çapraza doğru arkadaşlar ne yaptık? Ötelen, pardon, yansımasını aldık diyebiliriz. Evet. A B C üçgeninin önce D doğrusuna göre sonra M'ye göre yansımasını alıyor. Arkadaşlar herhangi bir uzaklık değil, dik uzaklık. Bakın C'nin dik uzaklığını alıyorum. İki tane köşegen, yine iki tane köşegen gidiyoruz. Burası C. B'nin yine dik uzaklığını alacağız. üç köşegen gittim. Yine üç köşegen geliyorum. Burası, bakalım bir daha sayalım. üç, bir, iki, üç doğru geldik. Burası B. A'ya bakalım kaç köşegen? iki, üç, dört buçuk, yarım, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk. Burası da A. Bakın çizdik. Evet. Ne yaptık? D'ye göre yansıttık. Hocam niye aynısı olmadı? Çünkü D dik mi? Hayır. D bir köşegen. Daha sonra dediğine göre bunun alacağız arkadaşlar. Aynısını alalım. Kaç birim uzaklıkta? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yine. Çünkü A, B bakın aynı doğrultuda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, B. C'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çizdik. Evet. Şurada tam doğrusal olduğu gözükmüyor. Bu şekilde. Evet. Önce D'ye göre aldık. Bakın gerçekten tam D'den katlarsam kelebek kanadı gibi ortada buluşur. Burada da tam katlarsak ortada buluşur. Şimdi yansımada çizimsiz nasıl yapabiliriz? X eksenine göre yansıdığında kim değişiyordu arkadaşlar? Y. O zaman ne olacak? Eksi dördü aynen bırakıyorsun, Y'ye saldırıyorsun. Eksi iki oluyor. X'e, Y'ye göre derse kimi değiştireceğiz? X'e göre değiştireceğiz. O zaman X'i değiştiriyoruz dört, Y'yi aynen bırakıyorsun iki. Aslında bölgeleri değişiyor çünkü. Şimdi burası önemli. Yansımış hali buymuş. Yani X'e göre yansıttığın hali üçe ikiymiş. Arkadaşlar X'e göre yansımada kim değişiyordu? Y değişir. Şimdi senin Y'nin değişmiş hali iki mi? O zaman eskiden nedir? Eksi iki, bu kadar. Y'ye göre yansıması ne olur? Burada kim değişiyordu? X değişir. X'i değiştir. Ama ilk haline göre bunlar ilk halleri. Eksi üçe ne olacak? Eksi iki. Şimdi X'e göre, pardon Y'ye göre yansımış hali buymuş. Yani kim değişmiş? X. X'in değişmiş hali buysa eskiden nedir? yedi. Y değişiyor muydu? Hayır. İlk halini bulduk. X'e göre yansıt. Yani kimi değiştireceksin? Y'yi değiştireceksin. yediye ne olacak? üç olacak arkadaşlar. Pardon, eksiyi de yok, doğru yaptık. Y'yi değiştir. Peki sıfıra dört. Y'yi değiştireceğiz. X eksenine göre yansımada. Y'yi değiştirsek ne olur? sıfıra eksi dört. Y'ye göre yansıttığımızda kim değişecek? X. Arkadaşlar sıfır eksi sıfır olur mu? Olmaz. Yine ne olacak? sıfıra dört olacak. Biraz karmaşık gelebilir. X'e göre yansıtıyorsa Y'yi değiştiriyorsun. Y'ye göre yansıtıyorsa X'i değiştiriyorsun. Bu kadar. Ötemeli yansıma. Adam senden hem ötelettirecek hem yansımasını alacak. Baksana ne olmuş? Hem aşağı düşmüş hem ilerlemiş. Sadece aşağı düşseydi yansıma olurdu. Sadece ilerleseydi öteleme olurdu. Hem aşağı düşmüş hem ilerlemiş. Ötemeli yansıma olacak.
Arkadaşlar, bununla ilgili bir tane yeni nesil sorumuz var. Yani bu dönüşüm geometrisinden inanın soru gelmiyor desek yeriz. İki yılda bir tane soru gelmiş. O yüzden yine ama bilelim. Soruyu okuyalım. Düzlem aynalarda görüntü aynaya göre cismin simetriğidir. Sana konuyu anlatıyor. Simetriyi anlatıyor ve Braille alfabesi. Bunu çözdüğüm sınıflar vardı. Braille alfabesi görme engellilerin kullandığı ve kağıt üzerinde iğne yardımıyla yazılabilen harflerin, sayıların, bağlaçların ve noktalama işaretlerinin belirtildiği sistemdir. Bu sistemdeki rakamlar bu şekilde. Braille alfabesinde matematik yapan arkadaşlarınız, evet, görme konusunda engel olan öğrencilerimiz bu dokundukları harflerle yapabiliyorlar. Örneğin şu ikisini yan yana koyduklarında bir nokta ve şöyle iki nokta varsa on iki olduğunu anlıyorlar. Şimdi diyor ki düzlem aynanın önünde şekildeki gibi yerleştirilen kartların görüntülerine karşılık gelen sayı kaçtır? Yani bunun nesini alacaksın? Simetriğini alacaksın. Tamam. Çizelim üç kutumuzu. bir, iki, üç. Asıl soru şu. Bunun yansıttığı arkadaşlar buna denk gelir. Bunun yansıdığı buna denk gelir. Bunun da yansıdığı buna denk gelecek. Ama noktaların sola mı yatık, sağa mı yatık olduğu önemli. Sola yatıksa bu nasıl yatık olacak? Sağa yatık. Burada sol köşe varsa yansıdığında nasıl olacak arkadaşlar? Tam tersi sağ köşe olacak. Burada bu şekilde bir L görüyorsak yansıdığında da bu şekilde bir L göreceğiz. Şimdi bakalım bu hangi sayıya denk geliyor? Evet. Bakıyoruz. Birincisi sekiz ile başlıyor. Evet. Bu sekizmiş. Yukarıda bir köşede evet dörde denk geliyor. Bu şekilde sağ yatık neye denk geliyor arkadaşlar? dokuz. Eskiden neymiş merak ederseniz. Burası beş, burası altı, bu da arkadaşlar ne? sıfır. Yani beş yüz altmışı Braille'ye göre yansıttığımızda sekiz yüz kırk dokuzu işaretliyoruz. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Konumuz burada bitmiştir. Dönüşüm geometrisinde öteleme ve yansıma dışında size bir şey gelmeyecek.